Hepinize selam. Ben Emin. Bugün sizinle birlikte Hill Climb Racing'in beşinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Metin var. Metin hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar Türkçem uy uyumaya gittiği için Metin'le çekiyoruz videoyu. Ee, önceki bölümümüzde arkadaşlar yarış arabasını almıştık arkadaşlar. Başka bir şey almamıştık arkadaşlar. Bu bölümümüzde e, şu ralli arabasını almayı düşünüyoruz.
Evet. Aa, aa, güzel araba bu da.
Bu yedi yüz elli bin. Haritası da kırsal haritasıymış.
Türkan sen hangi arabanı almıştın?
Yarış arabası.
He he.
Güçlü motor ve yükseltmiş bastırma kuvveti yokuş tırmanışı için en iyi kombinasyonu sunar. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Yokuş için iyi bir arabaya benziyor. E, ralli arabasımızı da yükseltelim hatta. Biraz yükseltelim hatta. Mesela sen yedi seviye olabilirsin.
Bunu bir seviye yükseltelim.
Dur bir dakika. Bu daha iyi bastın mı?
Bir seviye.
Dur bir dakika. dört seviye sana yeter de biraz fazla para gidiyor.
Ne olacak?
Harita almayacağız arkadaşlar değil mi?
Evet.
Evet. Sadece
Arabaları deneyip haritaları sonralar alacağız.
süper. Evet arkadaşlar. Hatta lastiği daha bu kadar yeter arkadaşlar. Biraz fazla yükselttik.
Bunu hangi haritada denesek?
Vallahi ay haritası için olmaz.
Haritada. Karlı haritada denesek.
Hadi kutupta deneyelim bunu. Bakalım bin metre gelebilir miyiz? Arkadaşlar burada çok...
Sanki kar...
Burada daha hızlı gidiyor. Kar, kar tekeri varmış gibi.
Sanki evet kar tekerine benziyor.
Harbi ya. Oğlum git git git. Ama biraz da sıkıntılı bu yollar. Çünkü hem zemin kaygan. Belki tırmanamayabiliriz ama uf.
Kar tekeri ya. O köprülere satınca yavaş gidelim ki böyle aşma falan olmasın.
Evet. Uf taklaya bak. Abi bu normal yarış arabasından bence daha iyi performans sergiliyor. Çünkü arkadaşlar o yarış arabasını almıştık ya iki yüz elli binlik. O arkadaşlar her seferinde ön kaldırıyordu ve hep ölüyorduk. Yani bunda hiç öyle bir şey yok.
Hmm, ön kaldırıyor mu?
Ha.
Oha.
Ya bak bunda hiç öyle bir sıkıntı yok yani. Bu hep tırmanıyor. Devrilmiyor bu yani.
Ay, kar haritasında kasalım şunu, kış haritası.
Allah. Belki bir metre geliriz de hayır. altı yüz metre gel.
Ya, yavaş gidelim ya.
Bence de yakıt kaçırmayalım yani. Ne gel başımıza bela geliyorsa yakıtsızlıktan geliyor zaten.
Zaten nasıl kaçır?
Ama şuraya bu ha burada takılmayalım.
Zaten yakıt burada hızlı hızlı geliyor.
Evet arkadaşlar otobanda arkadaşlar e, geç geliyor arkadaşlar. Yakıt bir süre gelmiyor.
Öyle evet.
Evet.
Ben de fark ettim. Çok ciddi geliyor ya.
Ya harbi. Yani insan üç yüz dört metre gittiğinde en fazla geliyor yani.
Şu bayrak alalım.
O kadar uzak ki. Orada çıkarız ya.
Çıkarız çıkarız.
O kadar. Bir metre.
O kadar da değil.
Bir metre. Bakalım bir metre ulaşabilir miyiz? Vallahi
Sanki kar yerine ait ya araba.
harbi. Vallahi kar haritası. Lan oha buraya nasıl tırman? Buraya tırmanırsa bu ne diyeyim ya? Bir metre geleceğiz. Hayır bir metre gelmemiz lazım.
Arkaya tık tık çıkıyoruz.
Çıkarsın çıkarsın.
Bayağı para kastı.
Güzel. Bir, bakın bir metre geleceğiz.
Lan.
Geri ver öyle çık. Böyle.
Arkadaşlar dur biraz daha geri. Bir metre gelmemiz lazım arkadaşlar. Şu bonusu almak istiyorum.
Ucunda kalmıyor.
Hadi. Bak tamam, bonusu aldık. Her türlü aldık.
Beşinci bonus galiba.
Abi o kadar karlı ki otuz iki bin para almışız.
İyidir.
Yani hiç yoktan iyidir en azından para. Zaten burada az para kazanıyoruz çünkü ay haritası gibi kaliteli değil.
Uçmuyoruz ve evet.
Lan o benzinin altından nasıl geçtim lan ben onun? Oha. Dur geri gidelim arkadaşlar. Yakıt, yakıt çok önemli yani. Yakıtı bir kaçırsak ağlarız yani.
Evet. Yakıt kaçırmamamız gerek. Lan arabayı karlı yere ait sanki.
Harbi. Vallahi bin yüz metre hiç düşünmüyordum yani. Yarış arabası gerçek yani.
Ben bir beş yüz bekliyordum.
Ben yarış arabasıyla üç yüz dört yüz metre falan gitmiştim. Bunun hiç öyle değil yani. Bakalım bin beş yüz metre gidebilir miyiz? Ne bileyim. iki bin demiyorum çünkü o kadar da gidemez yani. O kadar yok artık.
Bayağı para.
Vallahi. dört yüz otuz beş bin para yaptık şu an.
Benzin aldık öyle.
Hiç ölmedik ya. iki yüz bin para mı kazandık biz? Çıktığımızda arkadaşlar iki yüz seksen bin paramız falan vardı. Galiba bir yüz binden çok kazanmış olabiliriz. Geri gidelim hatta.
Evet.
Abi buradan töbe çıkamayız ya.
Burada gericidik, gericidi.
Dur. Buradan çıkar mıyız acaba?
Böyle basar.
Bence çıkamayız ya. Şu yakıt. Arkadaşlar buradan bence.
Bu oradan geri çıkarız, çıkarız. Çok kolay bura.
Bence arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bence çıkamayız ama.
Bastık.
Bastırın. Yok. Ya bence çıkamayız.
Benzin alalım onu.
Yok alamayız ki. Oha!
Çıktı.
Nasıl arkadaşlar son anda çıktık.
Dedim sana.
Arkadaşlar zar zor çıktık yani. Belki de orada ölebilirdik yani. Orada ölme ihtimali... Ne yaptın?
Oo!
Arkadaşlar orada ölme ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar değil mi?
Bence de.
Nasıl çıktıysa artık. Yarış arabası orada töbe çıkamaz yani.
Son an neden? Evet yani.
bin dört yüz metre bakın bin beş yüze geleceğiz. Oğlum beş yüz bin para yaptık lan, ne ara oldu?
İki yarış arabası var. Hangisini aldın?
Biz iki yüz elli binlik.
Ha, bir milyon aldım ya.
Lan oğlum küçücük yerde takılmak ya. Diğerin daha zordu ya. Diğeri daha zordu bence arkadaşlar.
Nerede gel? Aa, çıktı dakika.
Yani burada da takılmazsın ki yani. Diğeri daha zordu. Uy.
Benzini al.
Buradan çıkarız bence ya.
Evet, bırak kolay gibi.
Lan.
Geri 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 gidip hızımızı toplayıp.
Gericik. Lan lan. Neyse arkadaşlar bayağı güzel ciddi. bin beş yüz metre yani hiç.
Evet. Sezonlarda deneyelim.
Evet.
Her arabanı bence sezonlarda deneyelim.
Oha, üç yüz yirmi altı bin ekstradan yüz bin veriyor arkadaşlar. Bunu izleyip geliyorum. Arkadaşlar ödülü izledik. üç yüz yirmi altı bin para kazandık arkadaşlar. Normalde yani altı yüz bin para, beş yüz bin paramız oldu.
Bayağı para kastı.
Bayağı güzel.
Bence sezonlarda deneyelim. Bütün arabaları sezonlarda deneyelim. Ve ben oynayayım.
Bence de. Dur bir dakika. Arkadaşlar şurada bir deneyelim, sonra metre oynayacak. Bakalım biz önceki bölümde.
Bak burada çok hızlı gitmiyor. Çünkü kara uygun bu biraz.
Oha ama güzel uçuyor yani.
Ha, uçması.
Biz yarış arabasında burada arkadaşlar iki yüzüncü metrelerde ölmüştük ya. Yani İnsan utanır o metreye gittiğinde yani. iki yüz metre ne ki yani?
Evet.
Oh, kafamızı vuruyorduk.
Hoppa ne diyor?
Vallahi kafamızı vallahi bayılacaktık orada.
Uçuyor ya. Şimdi aha toplar falan var. Galiba bu yay ya.
Yani dur.
Sıcak.
Yani belki de ilkbahar olabilir. Yani bilmiyorum. Burada kış da vardı. Arkadaşlar kış ayına geldiğimizde burada yıl ikiye atlayabiliyorduk. Yani.
Galiba birincisi yazdı.
Evet yani. Belki de sonbahardır, ilkbahardır. Ne bileyim gidelim de. Eğer kış ayına gelirsek arkadaşlar yılın bitişi yani. Kış ayında arkadaşlar yıl bitiyor. Biraz mantıksız ama ne bileyim.
Evet. Gerçekte de öyle zaten.
Ha doğru ya. Dur, galiba şu an yaz ayındayız. Öyle gözüküyor.
Burada kafamız dönüyor.
Lan! Hayır.
Burası soğuk aylar.
Vallahi yok artık. Bura ilkbahara benziyor. <laughs> Sanki baksanıza yapraklar falan da. Aa bu zemini hatırlıyorum arkadaşlar. Buradan geçmiştik aslında. Hangi arabayla geçmiştik? Dev kamyonla. Ha.
Ya dev kamyon, dev kamyon. Lan.
Aslında o da güzel araba lan aslında yani. O da güzel araba. O da yokuşları tırmanabiliyordu. Lan tekerimize yaprak koy, izin vermiyor ya. Gel bir de abi bütün yakıtı burada mı bitireceğiz? Dur. Atlıyorum arkadaşlar. Hadi hadi geçeceğiz geçeceğiz. Oh.
Hızlı gidelim yakıt. Lan yakıtı harcadık ya.
Neyse burada varmış zaten. Ve kış ayına geldik. Burada arkadaşlar yıl bitiyor. Bunu bildik.
Bundan sonra.
Yani. O buz küpleri falan var. Bura garip.
Üçüncü yıl, dördüncü yıl var mıdır?
Yok.
Herhalde vardır ya. Beşinci yıl.
Yani burada niye yıl bir, iki yıl içi varsa yıl üç de vardır. Belki gelebilirsek görürüz o, o yıllarda. Nasıl yollar var.
Evet.
Orada da mı? Acaba o, o yıllarda hareketli parkur var mıdır? Oo, bence bak birinci yılda vardı.
Bilmem.
Az önce üstünden zıpladık.
Evet.
Bence olabilir. Oğlum çok hızlı gidiyor bu ya. Vallahi vurabileceğiz.
Evet arkadaşlar çok iyi.
Yani.
Birinci yılımız tamamlandı.
Aha yılın bir tamamlandı. Bakalım yıl üçü görebilir miyiz? Şu an bizim hedefimiz. Oha!
Ölmedik. Bu yaz ayı.
Nasıl ölmedik lan? Yani olabilir.
İlkbahar.
Yani olabilir. Belki de bence yaz ayıdır bu. Arkadaşlar yani bayan.
Bundan sonra sıcak aylar geliyor galiba.
Ulan! Ah!
Ölüyorduk.
Lan! Arkadaşlar hedefimiz yıl üç. Yıl üç. Bakalım yıl üçte ne olacak? Hayır. Hayır. Küçük yerde ölmeyiz yani. Yok artık.
<gasps>
Oha! Bura biraz farklı. Yani galiba şu an yani bence de sonbahar yani.
Şu an yay ayındayız. Sıcak böyle yaprakları öldük.
Aa! Oğlum ne ne kötü vurduk lan kafamızı ama yine güzel geldi. iki bin metre. Yani A- az para kazandık arkadaşlar. Aslında az para.
Ama iyi yani, haritada iyi.
Evet. Arkadaşlar öldük ama.
Şey bir tur burada atalım. Bak şu haritada var.
Aa, günlük zorluk. Bak bura dört bin beş yüz metre ciddi. Yok canım, daha neler. Nükleer tesis günlük zorluk. Burayı hiç oynamadık. Bu ne lan, burada toksik madde falan var. Bu ne?
Galiba toksik madde düşünce
Arkadaşlar dört bin beş yüz metre gitmemiz lazımmış. İmkansız yani. Bakın kaç metre. Ulan öleceğiz.
lan toksik neden de öyle?
Lan. Lan. Oo. Ne ölüyoruz? Arkadaşlar.
Toksik.
He, toksik eciz. Bu galiba dolduğunda boğuluyoruz, ölüyoruz yani, bilmiyorum. Oğlum.
Neden zıpladın lan buraya?
Lan kaldık burada yani.
Ver ben oynayayım bir daha.
Dur bir dakika arkadaşlar, bura biraz zormuş ama. Bu ne? Bu ne lan? Ölüyoruz galiba. Ha, ölüyormuşuz arkadaşlar. Zehirden boğuluyoruz. Arkadaşlar biraz garipmiş ya. Dur bir dakika. Arkadaşlar biraz garip yani. Aa, beş deneme hakkım. Arkadaşlar şu an tekrar oynuyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz? He, buradan hızlı geçmemiz lazım. He, burada biz yavaş gitmiştik arkadaşlar, o yüzden ölmüştük.
Evet. Düşmüştük.
Yani. Oy, oha oha. Oğlum değmeyelim oraya.
Of.
Demek ki bu dolduğunda ölüyormuşuz arkadaşlar. Zehirden boğuluyoruz sanırım, öyle bir şey.
Lan hiç değmedik ki.
Oy, hiç değmeyelim yani.
İyi.
Değersek ölürüz yani.
Evet.
Lan lan buranın üstüne nasıl geçeceğiz bu kutuların?
Rahmetli kalırız.
Lan kutuların üstünden lan lan ne oluyor? Bu, bu nasıl yok olacak? Biz böyle nasıl gideceğiz? Bu ne?
Ne olacak, gaz falan vardır, asit.
Oğlum üstümüze geliyor.
Onu ittiririz.
Ya kardeşim sen arkadaşlar <laughs> biz bu vallahi burada kaldık.
Onu ittir ittir.
O normal yani arkadaşlar, çünkü yani kötü.
Evet, videonu bitirelim bence.
Da biraz daha oynayalım.
Evet,
Gel sen oyna. Arkadaşlar yani o kutunun üstüne geçebilirseydik biraz daha gidebilirdik aslında.
Ben o kutunu ittirip asitin üstünde zıplayırım.
Yok artık. Bak o yerden hızlı geçmem.
Harita değişti.
Ya yok artık. Arkadaşlar ee, bak buradan hızlı geçeceğiz. Ama öldük.
Lan lan.
Ulan hızlı git, hızlı hızlı.
Lan bir dakika bir dakika şunu al.
Lan! Al toksik maddeye kafamızı vurduk. Bakalım çıkabilirsek.
Dur bir dakika. Çıkarız bence.
Çıkamayız, yok. Gidemiyor ki araba. Ya sen orada ne yaptın ya? Gittin. Gittin aşağı doğru gittin yani.
Ciddi.
Öldük arkadaşlar. Burada da öldük. Ama zorlu bir harita yani. Zorlu bir harita.
Bence videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar. Üçü deneme hakkımız kalmıştı. Bir, bir kere daha oynayacağım. Bakalım nasıl bir. Biraz daha üçü rekor kırmak istiyorum arkadaşlar.
dört bin beş yüz metre sür diyor lan, yok artık ya.
Lan biz burada
Biz daha <laughs> üç, biz daha üç bin metre gidemiyoruz lan. Yok artık.
üç bin neymiş, yok artık.
Yani.
Biz burada yedi yüz metre gidemiyoruz. Bu bize ne diyor?
Bu bize dört bin beş yüz diyor.
Küçücük doldu.
Ama hiçbir şey, bir şey, hiçbir şey olmaz.
Küçücük doldu.
Lan buradan bak, burada takılma. Lan illa takılacağım mı ya?
Artık
Oğlum çık, çıkarsın hadi, güveniyorum. Lan lan çık çık lan lan senin ben içinden geçeyim ya. Sen nasıl bir arabasın? Neyse.
videomu bitireceğim.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da, e, bu videomuzda da ralli arabasını aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bayağı güzel bir arabaymış arkadaşlar. İyi performans sergiliyor ve yokuşlarda bayağı iyi tırmanıyor ve kutupta da bin beş yüz metre gelmiş olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, çok sevdim ben. Evet.
Lütfen like atmayı, kanalımıza abone, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya on like atarsanız Hill Climb Racing'in altıncı bölümünde sizlerle olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.